Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir tane arkadaşımız YouTube'dan bize.
Kalkamadım, sevmeyi denedim.
Evet. Kapatalım. Bu edit nasıl yapılıyor? Onun hakkında bir, bir video gelir mi? Ben de gelir yazdım. Şimdi o videoyu nasıl yapacağımı size göstereceğim arkadaşlar. Önce CapCut uygulamasını yüklüyorsunuz. Ve sonra CapCut uygulamasına giriyorsunuz arkadaşlar. Hemen göstereyim ben size. Sonra bak burada ilk ekranda burada düzenle diyor arkadaşlar. Sonra buradan şablonlara basıyorsun. İşte buradan da böyle yani burada gelip buradan mesela atıyorum. Ben bunu seçtim.
Jaloux se questionne.
Atıyorum. Sonra şablon diyorsunuz. Sonra buradan fotoğraflarınıza basıyorsunuz. Sonra bunlar buradan sonraki şey basıyorsunuz arkadaşlar.
Jaloux se questionne, qu'est-ce que je fais si je vis bien mes démons me
Sonra dışa aktar diyorsunuz. Burada video geçiyor. Videoyu siliyorsunuz. Sonra dışa aktardan bastığınızda böyle dışa akıyor. Sonra buradan da bitti diyorsunuz. Ve videonuz galeriye geliyor. Bakın hemen böyle. Bittiye basıyorsunuz.
Qu'est-ce que je fais si je vis bien?
Şimdi geldi. Hemen göstereceğim. Galerim. Galerim. İşte videom burada.
Jaloux se questionne, qu'est-ce que je fais si je vis bien mes démons me chuchotent, ne pense pas.
Gördüğünüz gibi. Görüşürüz arkadaşlar.